Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Açık Öğretim Liseleri 1. dönem sınavınız 23-24 Aralık 2023 tarihinde yapılacak. Sınav tarihiniz yavaş yavaş yaklaşıyor. Bugün Aralık'ın 5'i. Birinci dönem sınavınız biliyorsunuz okullarda yüz yüze yapılacak. İlk kez, birçoğunuz ilk kez okullarda yüz yüze sınava gireceksiniz. Birinci dönem sınavı için sınav giriş belgeleriniz de arkadaşlar 18 Aralık'ta yayınlanacak. 18 Aralık 2023 tarihinde sınav giriş belgelerinizi öğrenci sayfanızdan görebileceksiniz. Hangi okulda sınava gireceksiniz, hangi tarihte, hangi saatte, hangi dersin sınavı olacak hepsi sınav giriş belgenizde yazıyor olacak. Buna göre sınava gideceksiniz. Birinci dönem sınavınız 23-24 Aralık 2023 tarihinde yapılacak. Sınav sonuçlarınız da arkadaşlar bakın bir ay sonra açıklanacak. 8. maddede belirtildiği gibi 24 Ocak 2024 tarihinde sınav sonuçlarınız açıklanacak. Tabii bu kadar sürmeyebilir, biraz daha erken açıklanabilir ama ortalama bu kadar sürecektir. 25 gün kadar sürecektir. Sonuçların açıklanması 25 gün kadar en az sürecektir. Belki de bir ay sürecektir. Burada belirtildiği gibi. Bu sınava arkadaşlar 3 milyona yakın öğrencinin katılması bekleniyor ve sınavınız 3 oturum şeklinde olacağı için, yani bir öğrenci 3 tane oturuma girerse, 3 tane oturuma katılırsa 3 tane cevap kağıdı olacak. 3 milyon öğrencinin 9 milyon cevap kağıdı olmuş oluyor arkadaşlar. 9 milyon cevap kağıdı okutulacak. Sınav sonuçlarının bu kadar geç sürmesi normal arkadaşlar. Yani bir ay kadar sürecektir. Daha önceki yazılı sınavlarda da 25 gün kadar, bir ay kadar sürdüğü olmuştu. 20 günden erken açıklanmıyor arkadaşlar. Ortalama 25 gün kadar sürüyor. Bir ay kadar da sürüyor. Peki siz sınav sonuçlarınızı öğrenmek için bir ay bekleyecek misiniz? Bunun başka bir yöntemi yok mu? Başka bir yöntemi var arkadaşlar. Şimdi videomuzda bu konudan bahsedeceğiz. Videomuzun asıl konusu bu. Sınav sonuçlarınızı sınava girdikten birkaç gün sonra öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bunun bir yöntemi var. Şimdi bundan bahsedelim. Arkadaşlar Açık Öğretim Lisesi sınavlarında sınavdan sonra 3. oturum yapıldıktan sonra, yani son oturum yapıldıktan sonra sınav kitapçığınızı alabiliyorsunuz. Sınava girdiğiniz okuldan sınavlar tamamlandıktan sonra, son oturum tamamlandıktan sonra sınav kitapçığınızı isteyebilirsiniz, alabilirsiniz. 3. oturum pazar günü saat 10'da başlıyor arkadaşlar. 24 Aralık pazar günü saat 10'da başlıyor. Muhtemelen 2 saat, 2,5 saat sonra oturum tamamlanmış olacaktır. Yani saat 12 gibi arkadaşlar okulunuzdan sınav kitapçığınızı isteyebilirsiniz. Pazar günü saat 12 gibi sınava girdiğiniz okula gidip sınav kitapçığınızı isteyebilirsiniz. Tüm oturumların sınav kitapçıklarını alabilirsiniz, isteyebilirsiniz. Cumartesi günü girdiğiniz sınavın kitapçıklarını da isteyebilirsiniz, alabilirsiniz.
Cumartesi günü birinci oturuma, ikinci oturuma girdikten sonra kitapçıklarınızı vermeyebilirler arkadaşlar. Yine de isteyin, sorun. Cumartesi günü bazı okullar verebiliyor arkadaşlar. İkinci oturum tamamlandıktan sonra, yani gün tamamlandıktan sonra birinci ve ikinci oturumun kitapçığını verebiliyor. Sorarsınız, okulunuzda danışırsınız, okulunuzda sorarsınız. Cumartesi günü vermezseler pazar günü üçüncü oturum tamamlandıktan sonra, yani sınav tamamlandıktan sonra tüm oturumların kitapçıklarını alabiliyorsunuz. Kitapçıklarınızı veriyorlar. Peki diyelim okuldan kitapçığınızı aldınız, sınava girdiğiniz okuldan kitapçığınızı aldınız. Bu ne işinize yarayacak? Sınav sonucunuzu nasıl öğreneceksiniz? Şimdi arkadaşlar sınav kitapçığınızı alacaksanız sınavda bir şey yapmanız gerekir. Ne yapmanız gerekir? Sınava geldiniz, sınav binasına girdiniz, aramalardan geçtiniz, sınavınız başladı. Sınavdan sonra soru kitapçığınızı alacaksanız arkadaşlar sınavdayken soru kitapçığınız üzerine isim soy isminizi mutlaka yazın. İsim soy isim yazarsanız sınavdan sonra kendi kitapçığınızı bulabilirsiniz. Kitapçığınızı alırken kendi kitapçığınızı almanız gerekir. Sınav sonucunuzu erken öğrenmek için kendi kitapçığınızı almanız gerekir. Başkasının kitapçığını alırsanız bunun size bir faydası olmaz. Sınavdayken isminizi, soy isminizi kitapçık üzerine yazarsanız kitapçığınızı alırken kendi kitapçığınızı bu şekilde bulabilirsiniz. Kendi kitapçığınızı almanız gerekir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bir de sınavdan sonra kitapçığınızı alacaksanız arkadaşlar sınavdayken şunu yapmalısınız. Buraya dikkat edin, burası önemli. Sınav sonucunuzu erken öğrenmek istiyorsanız, kitapçığınızı alacaksanız sınavdan sonra kitapçık üzerinde de işaretleme yapmalısınız arkadaşlar. Cevap kağıdınız önemli ama kitapçığınızı sınavdan sonra alacaksanız ve sınav sonucunuzu erken öğrenmek istiyorsanız kitapçık üzerine de işaretleme yapın. Mesela diyelim Din Kültürü 5'in sorularını çözüyorsunuz. Soru kitapçığınızı açtınız. Din Kültürü 5'in sorularını buldunuz. Birinci soruyu okudunuz. Diyelim ki birinci sorunun cevabının D olduğunu düşünüyorsunuz. Soru kitapçığınız üzerine de arkadaşlar şöyle hangisinin doğru olduğunu düşünüyorsanız cevap kağıdına ne yazacaksanız aynısını işaretleme yapın. Artık siz ne şekilde işaretleme yapıyorsanız böyle mi yapıyorsunuz, altını mı çiziyorsunuz veya yuvarlak içine mi alıyorsunuz? Kitapçık üzerine de işaretleme yapın. Cevap kağıdınıza ne yazdıysanız aynısını işaretleyin arkadaşlar. Daha sonra cevap kağıdınıza gelin arkadaşlar. Cevap kağıdınızda da yine D şıkkını işaretleyin. Birinci soruya ne cevap verdiyseniz önemli olan cevap kağıdıdır. Sınav sonucunuz buna göre bakılır. Burada 5 tane seçenek var. Sizde şurası olmayacak. 4 seçenekli olacak sizin sınavlarınız.
Yani soru kitapçığını alacaksanız arkadaşlar, sınavdan sonra soru kitapçığını alacaksanız cevap kağıdına soruya ne cevap verdiyseniz aynısını kitapçık üzerinde de işaretleme yapın. Yani sınavda hangi soruya ne cevap verdiğinizi kitapçık üzerinde de işaretlemiş olacaksınız bu sayede. Din kültürü 5'in birinci sorusuna ne cevap verdiniz? Kitapçık üzerine işaretlerseniz ve kitapçığınızı da daha sonra sınavdan sonra alırsanız hangi soruya ne cevap verdiğinizi kitapçık üzerinde göreceksiniz. Kitapçığınızı aldığınızda hangi soruya ne cevap verdiğinizi görmüş olacaksınız. Şunu tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Kitapçığınızı alacaksanız birinci soruya ne cevap verdiniz? Kitapçık üzerinde de işaretleyin. D'yi işaretlediyseniz, cevap kağıdınıza D yazdıysanız kitapçık üzerinde de D işaretli olsun. İkinci soruyu okudunuz, cevabını ne olduğunu düşünüyorsunuz. Diyelim ki B olduğunu düşünüyorsunuz. Kitapçık üzerine de işaretleyin. Cevap kağıdınıza da B'yi işaretleyin. Cevap kağıdınıza işaretleme yaparken de kutucuğun içini tamamen doldurun arkadaşlar. Dışarı taşmayacak şekilde tamamen doldurun. Şöyle işaretleme falan yapmayın. Bunlar geçersiz olur. Veya sadece şöyle nokta koyarak da bırakmayın. Kutucuğun içini tamamen doldurun. Üçüncü soruyu okudunuz. Diyelim ki A olduğunu düşünüyorsunuz. Kitapçık üzerinde de işaretleyin. 3'ü A'yı buradan da işaretleyin. Sınav sonucunuz buna göre hesaplanacaktır. Kitapçık önemli değil arkadaşlar. Kitapçığı neden işaretliyorsunuz? Soru kitapçığınızı sınavdan sonra alacaksanız işaretleyin arkadaşlar. Almayacaksanız işaretlemenize gerek yok. Sınav sonuçlarınız değerlendirilirken buraya bakılmıyor. Sadece cevap kağıdınıza bakılıyor. Soru kitapçığınızı siz sınavdan sonra alacaksanız sadece işaretliyorsunuz. Almayacaksanız işaretlemenize gerek yok. Şimdi bu şekilde yaptığınız sınav sonucunuzu nasıl öğreneceksiniz arkadaşlar? Şimdi oraya gelelim. Sınavda sınavınızı yaparken soru kitapçığını da işaretlediniz. Sınavdan sonra da soru kitapçığınızı aldınız diyelim. Sınavınız bittikten 3-4 gün sonra arkadaşlar, şurada da bilgisi zaten verilmiş, 27 Aralık'ta sınav sorularınız ve cevaplarınız yayınlanacak. Sınav soruları ve cevapları yayınlandıktan sonra arkadaşlar, sizler de soru kitapçığınızı aldığınız için ve hangi soruya ne cevap verdiğinizi bildiğiniz için hemen sınav sonucunuzu öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Sorular ve cevaplar yayınlandığında hemen soru kitapçığınız zaten elinizde olacak. Hangi soruya ne cevap verdiğinizi de biliyor olacaksınız. Buradan karşılaştırıp sınav sonucunuzu hemen öğrenmiş olacaksınız. 27 Aralık'ta sınav sonucunuzu öğrenmiş olacaksınız. Bu şekilde sınav sonucunuzu arkadaşlar sınavdan 3 gün sonra öğrenmiş olacaksınız. Geçmişteki yazılı sınavlarda da aynısını yapıyordu öğrenciler. Siz de yapabilirsiniz.
Son 3 yıldır sınavlarınız online yapılıyor ama online sınavlardan önce sınavlarınız yüz yüze yapılıyordu ve öğrencilerin çoğu bu şekilde yaparak sınav sonuçlarını hemen öğreniyordu arkadaşlar. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde yapmazsanız arkadaşlar sınav sonucunuz 24 Ocak'ta açıklanacak. 24 Ocak'a kadar beklemeniz gerekir. Sınav soruları ve cevapları yayınlandığında zaten benim aklımda sınavda hangi soruya ne cevap verdiğim kalır, ben bu şekilde de kontrol ederim derseniz arkadaşlar yine aklınızda kaldığı kadarıyla kontrol edersiniz ama net olarak sınav sonucunuzu yine de öğrenememiş olursunuz. Biraz önceki anlattığımız yöntemle sınav sonucunuzu kesin olarak öğrenirsiniz. Çünkü sınavda soru kitapçığınıza da işaretleme yaparsanız ve sınavdan sonra kitapçığınızı da alırsanız zaten kitapçığınıza bakarak hangi soruya ne cevap verdiğinizi buradan göreceksiniz. Sınav soruları ve cevapları da yayınlandığında buradan karşılaştırıp sınav sonucunuzu hemen öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Peki soru kitapçıklarınızı verecekler mi? Soru kitapçıklarınızı isteyin arkadaşlar. Daha önceki sınavlarda veriyorlardı. Bazı okullar ikinci oturum tamamlandıktan sonra, yani cumartesi günü ikinci oturum tamamlandıktan sonra birinci ve ikinci oturumun kitapçığını veriyordu. Bazıları pazar günü veriyordu. Üçüncü oturum tamamlandıktan sonra veriyordu. Sınavdan çıkarken alabilir misiniz? Oturum tamamlanmadan vermiyorlar arkadaşlar. Sınav güvenliği için oturum tamamlanmadan sınav kitapçığını vermiyorlar. Birinci ve ikinci oturum tamamlandıktan sonra, ikinci oturum tamamlandıktan sonra birinci ve ikinci oturumun kitapçıklarını verebilirler. Veya üçüncü oturumda tamamlandıktan sonra, yani birinci dönem sınavı tamamlandıktan sonra hepsinin kitapçığını birden verebilirler. Bunları sınava girdiğiniz okulla görüşürsünüz arkadaşlar. Orada yetkililer olur. Gözetmenler büyük ihtimalle bilmiyordur ama okul görevlilerine sorarsınız arkadaşlar. Kitapçıklarınızı bu şekilde alırsanız sınav sonucunuzu sınavdan 2-3 gün sonra hemen öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sınav sonucunuzu erken öğrenmek için ne yapmalısınız? Videomuzda bundan bahsettik. Kanalımızdaki diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Yüz yüze sınavların yapılışıyla ilgili videolarımız var. Yüz yüze sınava hazırlıkla ilgili, ders çalışmayla ilgili videolarımız var. Yeni videolarımız da gelmeye devam edecek arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.